Dolar bazındaki en büyük saldırılarından birini yaşadı. Yaklaşık altı yüz milyon dolarlık kripto para çalındı.
Bilgisayar korsanları kripto para borsalarına saldırdı. Hesaplar gasp edildi. altı yüz milyon dolarlık kripto para çalındı. Merkeziyetsiz finans DeFi tarihinin dolar bazındaki en büyük saldırılarından birini yaşadı. Çalınan kripto paraların yaklaşık iki yüz altmış beş milyon dolarlık kısmı Ethereum, iki yüz elli bir milyon dolarlık kısmı Binance Smart Chain ve seksen beş milyon dolarlık kısmı da Polygon kaynaklı. Borsalar ve hesap sahipleri çalınan kripto varlıkların peşine düştü. Poly Network ekibi korsan saldırısını sosyal medya hesabından duyurdu. Kripto paraların aktarıldığı adreslerden bazılarını açıkladı. Kripto madencilere ve borsalarına bu adreslerden çıkan tokenları kara listeye almaları için çağrıda bulundu. Binance C E O'su Poly Network'e yardımcı olabilmek için ellerinden geleni yapacaklarını duyurdu. O K X C E O'su da çalınan varlıkları takip ettiklerini açıkladı. Son saldırı çeşitli zamanlarda yapılan saldırılar yüzünden kripto para borsalarındaki güvenlik açıklarını tekrar tartışmaya açtı.